Herkese merhaba, ben Berk. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Dark Souls Remastered ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün yayın atmıştık, yayın çekmiştik hatta. Ama neden ayrı bir video atıyorum bugün? Çünkü yayının izlenmeyeceğini biliyorum. O yüzden Dark Souls Remastered videosu bugün yayınlıyoruz. Şimdi en son nerede kalmıştık biz Dark Souls'ta? Bir tane bonfire bulmuştuk, oturmuştuk orada. Selamlar. Sen de gel, sen de. Oğlum vuramadım lan. Şşt, TP atma oğlum. Bu arada önceki yayında bir problem çıktı. O problemden dolayı normalde bitirmeyeceğimiz yerde bitirdik yayını. Fakat sıradaki yayında daha güzel ve eğlenceli ve planlanmış bir yayın olacağını belirtmek isterim. Bu arada buraya biz önceden girmiştik ya, değil mi? Şuraya geçeceğiz. Selamlar. Burada abiler. Lan. Bu arada şansa bala peri attım orada. Oh, sen de mi geldin? Selam. Burası neresi ya? Aha, sandık bulduk, sandık bulduk. Çok iyi. Şuradan çıkalım. Burada ne varmış? Aha, sandık. Gold Pine Resin. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama hadi bakalım. Burada kule var. Arkamızdan birisi geliyor, fark ettim. Hızlıca öldürmemiz lazım, kıstırmasınlar. Daha gelmemiş. Üşengeç. Gelsene lan. Öldürdük. Ben bu peri ustasıyım ya. Ben bir peri ustasıyım. Ops. Buradan alta gidiş var. Lan. Selamun aleyküm. Saygılar abi. İzninle geçebilir miyim abi? Çok havalısın sen. Şu Gold Pine Resin neymiş? R. Oha! Kılıca yıldırım sürdük. Kara şövalye. Merhaba kara şövalye. Kafana vursam sorun olur mu?
Pardon abi. Arkasından bıçakladık onu. Yere yığıldı. Çok sağlam bir şey değilmiş. Abi dur, vurma abi. Lan. Adamın artık neresine saplıyorsak. Tövbe tövbe. Sen öl artık ya. Ölmüyor da. Öldü. Ne düştü? Titanic Chunk. Titanic Chunk ne lan? Yeni yeni şeyler görüyoruz. Blue Tear Stone Ring. Bir tane yüzüğümüz oldu. Yüzüğümüzü takalım. Ne işe yarıyormuş okuyalım bari. Canımız azken defansı bufflıyormuş. Lan varili yuvarlayacak. <laughs> Ben neyim böyle, kahin miyim? Kasmaya başladı birazcık. Merdivenden çıktık bayağı, nereye geldik? İksir içelim. Güzel manzara ha, köprüye geldik. Ha, merdiven. Oo, selamun aleyküm. Dur bir dakika. Nereye ateş ediyorsun sarhoş? Orası da beyaz sis. Niye böyle bir yer var? Süründük merdivenden. Oo, o ne lan? Oo! Tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe. Devasa boğa adam geliyor karşımızda, Taurus Demon. Lan boss bu, boss. Karşımıza boss geldi. Geliyor. Lütfen. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Tipe bak. Oha. Sür şunu, sür. Atlıyorum kafana. Boom, 422. Manyak. Ölür müsün? Oh, sonunda ya. Oğlum ne kadar ani oldu. Bu nasıl bir oyun böyle? Victory achieved. Humanity. Homeward Bone.
Okey, ilerleyelim. Devasa bir tane boğa adam öldürdük şimdiden. Bayağı hızlı gelişiyoruz. 3000 ruh geldi. Burası kilitli. Burası. Aa, merhaba. Dost canlısı bir şeye benziyorsun.
Ah, hello.
Talk attım.
You don't look hollow, far from it.
Hollow değilsin diyor bize.
The lair of a
Abi vallahi zombiyim, sen ne diyorsun ya?
ships and that. Now that I am undead.
Merhaba abi, merhaba, ben senin konuşmalarını geçmek istiyorum. Bir daha konuşursam farklı bir şey diyecek mi? Abicim konuşabilir miyim? Heh, sağ ol.
Ah, so I didn't scare you.
Seni korkutmadım mı?
Position, if you have.
Bir soru sordu da geçmiştim.
The way I see it, intertwined in a land brim.
Yes diyelim, en kötü ne olabilir?
So what do you?
Hadi buna da yes diyelim.
This pleases me greatly.
White Science Soapstone.
The realm its strange being, the flow of the
Tamam tamam, sen bana vereceğini verdin, sus. Ben alacağımı aldım mı aldım, hadi görüşürüz. Köprü. Bir sürü zombi var burada. Lan ne oluyor? Oha. Alev attı bir şey üstümüze, ne oluyor? Ekran titriyor. 50 FPS. Aa, burada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var. Heh, kurtulduk. Oğlum adam üstümüze alev üfledi ya lan. Burası neresi ya? Oha, ejderhanın kuyruğu. Selam. Ulan. Terbiyesiz. Çift el aldım kılıcı. Güzel. Fare adamlar. Lan. Vurdu. Bir tanecik daha fare adam. Undead Parish. Merhaba. Abicim bir kalkanla vurmaz mısın? Teşekkürler. Şimdi Undead Parish'e geldik. Madem Undead Parish'e geldik, boss'umuzu da kestik zaten. Yeni bölgeye geldiysek burada bu bölümü bitirelim. O halde bu videonun sonuna gelelim biz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.